Selamun aleyküm arkadaşlar. Benim adım Tarık Cem. Bugün Muhafız Muzaffer Al-Din Gökbörü ile oynayacağız. Bu adamın hikayesini kısaca özetleyeyim. Bu arkadaşımız küçük babasının vasiyeti sonucu babasının toprağı var, tamam. Babasının vasiyeti sonucu normalde büyük kardeşe geçmesi gerekiyor ama küçük kardeşe geçiyor. Yani abi küçük kardeşine geçiyor. Şu arkadaşlar Aldin Yusuf Bey. Şuradan anladığım kadarıyla aynısını çevirdim. Sonra bu Muhammed Zengi Bey, Muhammed Zengi anladığım kadarıyla yani buradan yine bir tımar veriyor, yani bir toprak veriyor yönetmesi için. Öyle bir hikayemiz var. Beytekin sülalesinden, Beytekin hanesinden bir kardeşimiz var, kardeş ve arkadaş. Öyle bir hikayemiz var arkadaşlar. Ama klasik. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bu videoyu dördüncü çekişim filan. Bir de iki tanesi de karakterimiz öldü. Diğerinde para eksiye düştü. 25 dakikalık bir kayıt vardı. Eksiye düştü para hayvan gibi. Oradan çevrilmezdi. Baştan başlayacağım. Ben bu karakterle çok fazla oynadım. Ama video çekerken bir bassızlık var üstümde. Bilmiyorum ama hayırlısı. Hadi başlayalım. Şimdi bir eş bulmakta öncelikle başlayalım. En önemli şeylerden bir tanesi. Yok. Yok. Almıyorum. Seçmiyorum. Şey var mı lan acaba? Zeki. Zeki yokmuş. O zaman bakalım. Şu an ağzını emrelim. Hemen güçlü özelliği de varmış. O çocuğumuza belki geçebilir. O güçlü dediğim geçebilir. Çok önemli. Bir özelliği varmış. Çocuk oldu. Şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hayırlı. Timurtaş, okey. Almış. Oo iyi. Özelliği de var. Hele. Timurtaş Gökbörüoğlu. Tabii ki de savaş konusunda yetişen oğlum. Türk başka neden alınır? Türk'ün lügatı savaştır oğlum. Yani mesela Kılıç Arslan savaşçı. İkinci Kılıç Arslan. Melikşah ne? Diplomat. Ama en azından iyi bir diplomat yani. Diplomat iyidir. Bu da entrika mı? Bu savaşçı ama he, bu savaşçı. Bu da savaşçı. Oğlu bilmiyor deyince okey olabilir. Olabilir. Bakalım başka. Mesela şu Karahitarlar. Arkadaşlar bu arkadaşlar şimdi bu Karahitarların şey ya. Moğol. Moğolca konuşuyor. Moğol hanesi. Ne Karahitar yazısı neyse. O da garip. Moğollar da 5-6 kola ayırıyor ya bak. Moğol, Butay, Orgay, Kelçer, Nerminin, tabi Talgurlar var. Yogurlar var. Bunlar şart Türkçesi konuşuyor. Hanlar filan Çin. Şu gitarlar var. Bayağı yoğun bir hane. Bunlar filan Türk zaten. Onlar çok önemli değil. Hadi bakalım. Okey alalım. Bekle biz kardeşimizi şey yapak. Müttefiklik imzalayalım. Kardeşimiz güçlü. Pardon. <laughs> Kardeşimiz tamam. Abimizle birlikte. Kardeşimizle imzalamak önemli. Çünkü kardeşimiz cidden güçlü aslında. Bizim 5 katımız falan. Neden terk ettiğini daha iyi anlıyorsunuz değil mi sarayı?
Bu kadar güçlü bir devleti <laughs> bırakmasa ben terk ederim yüksek ihtimalle. Ya en büyük kardeşim bana böyle bir saray, böyle bir devleti bırakmıyorlar yani. Ben de terk ederim yani. Çok iyi anlıyorum arkadaş. Müttefikim de ama güçlü. Hadi bakalım. Halep'e mi şimdi? Halep'e girsek. Hayırdır Halep lan sen. Lan. Hadi. Halep'e mi girsek lan? Harbi lan. Halep üzerine bir de. Yok Halep uzaktan bize. Şurası üzerine bir hakikaten şey yapalım yani, bir savaş açalım diyeceğim de şimdi bir öncelikle bir şey yapalım. Şu ordularımızı biraz daha güçlendirelim. Biraz daha profesyonel birlikleri sayısını arttıralım. Ama rakibimiz öldü mesela, bir tane rakibimiz öldü. Bir dakika lan, çok şanslıyız lan. Arkadaşlar dördüncüye çok şanslıyız. Ali'min kolu bacağı kırıldı. Oğlum düşenin dostu olmaz oğlum ya. Düşenin bir darbeyi de sen vuracaksın. Kardeşim gel lan. Gel yardıma. Giriş direkt. Gel kardeşim gel. Kızımız mı dolu? Hayırlı olsun. Ana sayısı şey olarak. İnci olarak. Yani öyle önerim acısı. Annesi iyisin. Kardeşim sen geri zekalı mısın diyeceğim de. Olabilir. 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 Şimdi kardeşim ben şimdi buradan geliyorum. Buraya bir daha geliyorum. Sakın yer değiştirme kardeşim. Tamam, şuradaki ordusu da geliyor kardeşimin. Aa yok, ordu yok. Bu cidden gerizekalı olabilir. Ulan baba. Ulan ata, ulan. Ulan Beyali. Sen bu gerizekalı toprak neden toprak bıraktın Allah aşkına? Benim gibi güçlü bir Türk komutan varken sen buna neden toprak bıraktın Allah aşkına? Mantıklı ol biraz ya. Tabii Abi. Pardon kardeşim, sen gerizekalı mısın? Hani burada bir ordu var yani, benim gücüm falan yetmiyor burayı kuşatmaya falan. Hadi geleyim senin yardıma falan. Ama ana hedefimiz burası, farkındasın değil mi? Atam atam. Bu gerizekalıyı başımıza bela ettirelim. Değil mi? Bu kadar orduyu verirsen bu gerizekalı tabi olur. Başka ne bekliyorsun? Aman hareket etme, buraya gelirlerse saldıralım. Tüh be, çocuk düşmüş. <laughs> Erkek çocuğu var, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Timurtaş. Şimdi oğlum sen bir 10 yaşına gir, ben sana şey eğitimini veririm. Eğitimlerini veririm. Aa kardeşim, orduları hareket ettirmedi. <laughs> Zeka kırıntısı gördüm. İlk defa zeka kırıntısı gördüm lan bu çocukta. Bismillah. Tamam, en iyi ihtimal çıktı. Biz bir karakterle bir haçça girelim. Helikopter geçiyor. Ses geliyorsa üzgünüm. 2 mi? He tamam. 200 altını ben buraya toparlayacağım o zaman. Dük. Ama onun için he, bu kral mı ilan etti? Tamam, kafamız rahat o zaman. Abimiz de Dük Atabey olmuş zaten, biz de oluruz. Ölme ihtimalimiz var. O zaman bir de şeyi var. Şey ihtimali de var. Yani şu yüzümüzün dalma ihtimali de var. Şey gibi. Göstereyim. Şu arkadaş gibi yüzümüzün dalma ihtimali de var bir de.
Şu Kudüs kralı var ya ünlü. Şu edit falan yapılan. Tarihi bilmeden edit yapanlar falan hani şu. Gerçi bir şey söylemek istemiyorum. İyi adamdır. Ama yani reis. Hristiyandır yani. İyi adamdır. İyi adamdır yani bir şey söylemek istemiyorum da. İyi adam yani bir şey söylemeyeceğim. Bir şey söylemeyeceğim. Thanks diyeyim yani. Şu dükkü de ilan edeyim de. Ondan sonra çok sıkıntı çıkmasın. Yok, çocuğun babanın ismi çocuğa verilmez. Maksimum dedenin ismi verir. Ben de <laughs> bu karakterin babasının ismini hiçbir çocuğa verecek göz yok. Ayten Hatun ölmez. Az. Ne kadar oldu lan acaba? Bayağı olmuş lan. Bu kısmen diğer videolarıma göre daha kısa olabilir arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Paramız eksiye düştü ama çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Bekle ben şunun şeyi de halledeyim. Ama nasıl tam olur. Bizim çocuk 10 yaşına girdi. Ben şu çocuğu eğiteyim bir askeri olarak.
Yine sen şu çocukları bir yetişiyor olarak işte seni bu çocukları şey seni o zaman da kadın olarak eğitim. Eğitim. Erişim eğitim. Şimdi ben şu oğlanı çevireyim. Yağmacı özelliğini kazandırayım. Becerirsin oğlum, hadi lan. 4 yaşında kalsın. U U I. Küçük var mı ya? Yaşında yani şöyle bir şey. 6 yaşında var bir de. Okey. 4 sıra emekleyeceğiz ama değer mi değer. Ha, yeter artık. Okey. Tekin Bey şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu an şurası Ortodoks muymuş? O zaman Müslüman yapsın. Orası ne alaka? Ortodoks ne alaka? Neyse.
Kardeşim. Yardıma gelirse çok güzel olur. Ben bunları yemeye çalışacağım da. 300 kişi kaldı da. Neredeyse adamlar iki katı. Ben yine de bir çalışayım onu profesyonel halde çalışayım. Aa, komutan ise iyiymiş lan. Komutan yapıp saraya mı alsam? Ya bizde isyanın suçu idamdır. İsyan edelim yani. Baş kaldıran başını ezeriz reis. Baş kaldıran başını ezeriz. Evet, sen olsun burası değil. Tuğrul Bey'e geçelim. Yani şu Erol Bey. Bekle Erol Bey, sen çocukların falan var. Eşin falan saraya neden gelmesin ki? Neden eşin gelmiyor? <laughs> Çocuğum mesela. Neden gelmesin? Lan bunun sülalesi her yere yayılmış lan. Tuğrul Bey sen şöyle geç. Sen şöyle geç. Sağlık görevlisi şey olsun. Bodyguard. Hiç olmasın daha iyi. Turgut Bey olsun. Bu da şef bodyguard gibi düşünmüşler arkadaşlar. Av görevi şu olsun. Görevlisi var. Çok güzel lan. Bu kadar para istemesi gayet normal lan. Hatta az bile istiyor kendisi. Turgut Bey şimdi de bir <laughs> çocuk olması iyi olur şimdi. Mesela diğer arkadaşlar şimdi ben bir bodyguard grubunu alayım, bodyguard grubuna. İyi yapar. İyi yapar. Dövüşü iyi çünkü. Turgut Bey'in de dövüşü iyi. Ortalama da bunun bayağı iyi lan bu. Bayağı iyi komutan. Bayağı iyi dövüşüyor. Ulaş Bey'i de alalım şimdi. Hayırlı olsun.
Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar vallahi seri. Ne yalan söyleyeyim şu anda. Darısı diğer bölümlerin başına ne diyeyim. Pardon, darısı diğer bölümlerin ve serilerin başına. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Deprem bildirim geldi arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.